Arkadaşlar merhaba. Eskimiş halde bulunan piknik masasının tamiratını yapmayı düşünüyorum. Ağaçları bayağı yıpranmış. Sallanıyor. Ama ana iskeleti iyi gibi. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. İskeleti bağlayan bütün vidaları söktüm. Bu şekilde masamız tamamen parçalanmış durumda. Eski vidalar küflenmiş. Onları sökerken bayağı uğraştım. Bu işlemden önce yanınızda bir pas çözücü olması iyi. Olmazsa zeytinyağını kullanabilirsiniz. Şimdi bunu tekrar temizleyip, zımparalayıp ahşap tutkalıyla yerine tekrar vidayla sabitlemeyi düşünüyorum. Ana iskeleti güzelce zımparaladık, temizledik. Şimdi üzerine Politex ahşap koruyucu sürüyoruz. Masamızın ana iskeletini tekrardan kurdum. Birleşim yerlerini bu sefer ahşap tutkalıyla sürerek birleştirdim. Sallanmayı önlemek için bu şekil bir destek tahtası koydum. Bunları da tek tutkalla yapıştırarak adapte ettim. Şimdi artık oturma yerlerine üzerine tekrar düzenlemeye geldi sıra.
Masamızı tekrar birleştirdik. Sallanmaya karşı bu bölgelere 2 adet destek tahtası attım. Oturma yüzeylerindeki bozulmaya karşı buralara tahtadan destek olması amacıyla destekler yaptım. Sallanma şu an için büyük ölçüde önlenmiş durumda. Altına komple Pinotex sürdüm. Pinotex'ten önce ahşap tutkalıyla çürük olan yerleri ahşap tutkalını sulandırarak boyar gibi aynı bu bölgelere sürdüm. Üzerine de tekrar Pinotex sürdüm.
Masanın birleşim yerlerini ahşap tutkalıyla iyice tutkalı yedirerek iki kat tam birleşme boyunca sürdüm. Aralara su kaçmaması için. Ayrıca gözleri de yine ahşap tutkalıyla fırçayla iyice yedirerek üzerinden bir kat geçtim. En sonunda üzerini vernik ile yine çift kat olacak şekilde sürüp üç yüzeyini tamamlamış olacağım. Arkadaşlar, masamızın tadilatını bitirdik. Ciddi bir uğraşlar sonra tabii ki. Ne tür malzeme harcadım? Bir adet ahşap tutkalı aldım. Bir adet vernik aldım. Bunlara yaklaşık 50-60 lira civarı para ödedim. Üzerindeki kerestelere 300-350 lira civarı para ödedim. Yani yaklaşık tahminen en çok harcadığım para 400 lira civarıdır. Tabii ciddi bir emek harcandı. Keyifli bir çalışma oldu. Sallanma problemini çözdük. Sağlam olduğu gibi. Ufak tefek bazı düzeltilecek yerleri kaldı ama onu da zamanla yaparız. Bunun en keyifli yanı bunu ben yaptım diyebilmek. Yani insan o gözle bakınca yaptığı çalışma tabii ki hoşuna gidiyor. Çok zor bir işçilik değildi. Ama tabii ki ciddi bir vakit ve emek harcadım. Sonunda güzel oldu gibi. Bu tarz bir tadilat düşünen arkadaşların hepsine kolay gelsin.